Yön yukarı. Euro dolar paritesinde bu hafta bir sıfır sekiz elli destek seviyesini takip edeceğimizi ifade etmiştim. Diğer videolarımda bir sıfır sekiz seksen seviyesinde olan bir parite vardı karşımızda. bir sıfır dokuz seviyesinin altında her zaman ucuz bakmaya devam ediyoruz. Hedefimiz bir on seviyesi. Euro dolar paritesinin ucuz olduğunu, elinde dolar bulunduran yatırımcısının yine alım yapmak için bir fırsat bulduğunu da tekrar anımsatmak isterim. Özellikle e, altın fiyatlarında yatay, satıcılı, dalgalı, biraz daha belirsiz bir seyir hakim olmaya devam ediyor. E, bu hafta yine iki bin yüz yirmi beş dolar destek seviyesi, iki bin yüz seksen dolar direnç seviyesini ifade etmiştim. Bugün iki bin yüz altmış üç iki bin yüz kırk yedi dolar aralığında işlemler gerçekleştirdi. Şu anda ons altın iki bin yüz elli üç dolar seviyesinde. Yine burada e, iki bin yüz yirmi beş dolar destek seviyesi var. Ancak bir günlük bir süremiz var. Yani yarın akşama kadar bu teknik olarak destek seviyelerin test edilmesi lazım. Sonra iki bin yüz seksen direnci var. E, asıl problem, asıl kafa karıştıran şey şu. E, aşağıda ihlal edilen alanlar var. iki bin doksan ve iki bin yetmiş dolar seviyesi. Acaba buralar ne zaman dolacak? Aşağıda ihlal edilen alanlar var. Hızlıca yükselişler oldu. Yine orta vadede bu yıl sonuna kadar iki bin üç yüz elli dolar seviyesiyle alakalı beklentimiz devam ediyor ama aşağıda ihlal edilen e, alanlar var. Buralar tekrar ne zaman test edilecek? Burayı takip etmeye devam edeceğiz. Eğer buraları öngörebilirsem iyi olacak. Önümüzdeki haftalarda daha rahatlama şansımız olacak. Gram altın iki bin iki yüz elli lira seviyesinde resmi kur tarafında olduğunu görüyorsunuz. Gram altın serbest piyasalarda iki bin dört yüz yetmiş iki bin dört yüz seksen sekiz lira aralığında. Yine e, yeni bir rekor, yeni bir yükseliş, yeni bir rekor denemesinden bahsedebiliriz. iki bin beş yüz lira seviyesine ramak kaldı. O psikolojik direnç seviyesi. Haziran ayında beklediğimiz seviyeler daha Mart'ın ortalarında yavaş yavaş test edilme noktasına yakın bir yerde işlemler gerçekleştirmeye devam ediyor. Demek ki Haziran'da kadar bu yükselişler iki bin beş yüz direnci test edilecek. Yukarıda iki bin yedi yüz direncimiz var. üç bin direncimiz var. üç bin iki yüz direncimiz var. Bu gram altın tarafında yeni rekorlar görmeye devam edeceğiz. Ama son bir tur aşağıda alış yapma ihtimali var. Nasıl ki ons altında aşağıda ihlal edilen alanlar var. iki bin yüz dolar seviyesinin altında iki bin doksan dolar gibi rakamlar var. Gram altında da tekrar iki bin dört yüz lira seviyesinin altında rakamlar var. Ama ne zaman test edilecek, ne zaman dalış yapacak onu yakından takip etmeyi sürdüreceğiz. Öyle bir alanı olduğunu bilmenizde fayda var. Altınım var, satmalı mıyım? Bu sorunun cevabı bende hayır. Altın satış için şu anda çok çok erken.
Gümüşün ons fiyatında bu hafta yirmi dört yetmiş dolar destek seviyesini işaret etmiştim. Şu anda yirmi dört doksan beş dolar seviyesinde, ancak bu haftaki beklentimiz gerçekleşti. Yani yirmi dört yetmiş üç dolar seviyesine kadar gerileyen gümüşün ons fiyatı şu anda yirmi dört doksan beş dolar seviyesinde. Bu yirmi dört dolar, yirmi dört yetmiş dolar destek seviyesi ile alakalı Fed'e kadar olan kısımda bu öngörümüzün de bugün gerçekleştiğini tekrar ifade etmek isterim. Gümüşün gram fiyatı yirmi beş doksan altı lira seviyesinde. Burada yirmi beş seksen lira destek seviyesi var. Tekrar trendin yukarı yönlü yirmi altı dolar yirmi altı lira, devamında yirmi sekiz dolar yirmi sekiz lira gibi bir trend göreceğiz karşımızda. Yön yukarı, e, gümüşün ons fiyatı ve gram fiyatı benim paramla bedava. Brent petrol seksen yedi dolar seviyesinde sıfır altmış sekiz puanlık bir direnç var. Brent petrolün varil fiyatında arkadaşlar bu hafta pazar akşamı o tweet'i hem Instagram hem Twitter'da e, o mesajlarımı sizinle paylaşmıştım. Twitter'a dilim alıştı aslında, X oldu orası. X'te ve e, Instagram'da paylaştım pazar akşamı. E, yukarıda seksen sekiz dolar direncine kadar yükselebilir. Beraberinde bu hafta petrol fiyatlarına, pompa fiyatlarına yeni zamlar gelebilir uyarılarım vardı. Petrol fiyatları yükseldi. Pompa fiyatlarına yine zam beklemeye devam ediyorum. Bakalım bu haftaya, bu hafta sonuna kadar petrol pompa fiyatlarında yeni zamlar görürsek bu hafta bu beklentimizin de gerçekleştiğini söylemiş olacağım. Evet, gelelim Bitcoin'e. Ne oldu bugün? Kan gövdeyi götürüyor. Of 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 of. Baytar gibi kesmiş bayağı. Ama ben yaklaşık yine iki haftadır videolarımda o yetmiş dört yetmiş beş bin dolarlar falan bu coşku gidiyordu. Yani yüz bin dolar olacak falan. Sert düşüşler olacak arkadaşlar. Dikkat edin. altmış bin dolar seviyesinin altına kadar sarkmalar bekliyorum uyarılarım vardı. Bunu iki haftadır sık sık yapıyorum. Bugün yüzde yedi civarında sert düşüşler gerçekleştirdi. altmış iki bin üç yüz yirmi iki dolar seviyesine kadar geriledi. Şu anda altmış üç bin sekiz yüz elli dört dolar seviyesinde, yüzde beş eksi de satıcılı. Ciddi bir düzeltme hareketi. Zaten düzeltmeye gebe bir piyasa vardı karşımızda. Bu kadar sert satışların gelmesini ben normal olarak karşılıyorum. Ee, her ne kadar altmış bin dolar destek seviyesinin altında beklesem de altmış iki bin dolar seviyesinden dönen bir satışlar var karşımızda. Kripto para piyasasındaki arkadaşlarımızın yine son bir haftadır veya son iki haftadır yüzünün gülmediği, yine e, sevincin yerini kedere ve e, üzülmeye bıraktığında bugünkü fiyatlamalarda gözlemliyoruz. Bakın arkadaşlar, kripto para piyasası olsun, farklı piyasalar olsun, her ne enstrüman Hızlı bir şekilde, aralıksız bir şekilde yükselmişse hızlı bir şekilde satılmaya, düzeltmeye ihtiyacı vardır. Şu an bu altın fiyatları için geçerlidir. Altın fiyatları soluksuz bir şekilde yükseldi. Tamam. Zaten değerin aşağısında bir fiyatlama içerisindeydi. iki bin üç yüz elli dolar seviyesini beklemeye devam ediyoruz. Ama daha az önce altın tarafını yorumlarken iki bin yetmiş ve iki bin dolar, iki bin doksan dolar seviyeleri ihlal edildi mi? Buralar mutlaka test edilmesi lazım teknik olarak. Dolayısıyla bu tarafta da hızlı yükselişler gördük. Gram altında da hızlı yükselişler gördük. Burada da mutlaka sert düzeltmeler aşağı yönlü olacaktır. Onun zamanını zaten takip etmeye devam ediyoruz. Ee, şunu anlatmaya çalışıyorum. Kripto paralarda bu kadar sert satışlar yaşanınca korku ve paniğe gerek yok. Sevinci veya hüzne gerek yok. Bu bir piyasadır. Sert yükselir, sert düşer, öyle olur, böyle olur. Su yolunda akar gider. Ama e, özellikle bu yetmiş bin dolar seviyesi yukarı yönlü kırılınca çok uyarılarım oldu arkadaşlar. Çok hızlı yükseldi. Bu kadar da e, deli saçması olmaz. Bir fiyatın bir mantığı olur falan. Ve dolayısıyla bu satışlarda normal satışlardır. Korku ve paniğe gerek yok. Zararını işlem yapmaya gerek yok. Elinizi zarara alıştırmayın. Arkadaşlar ben bugün yine YouTube kanalımda, yine Twitter'da, işte X'te, Instagram'da ve diğer sosyal medya hesaplarımdan bir video paylaştım. Arsa ve ev diye. Ben e, bu şirketle bir işbirliği yaptım. Arsa ve ev iyi, kaliteli, düzgün bir ekip e, ve Türkiye'nin Türkiye'nin yakında bu bir yıl içerisinde en önemli, en büyük şirketlerinden bir tanesi olacak. Mukayese veya kıyaslama yapmak istemiyorum ama sektörünün bir numarası olacak. Şimdiden Arsa ve Ev'in sosyal medya hesaplarını yakından takip edin. Şimdi Arsa ve Ev projesi şöyle çalışıyor arkadaşlar. Ben orada videoda anlattım ama burada sözlü olarak da beyan etmek isterim. Arsa ve Ev güçlü, kurumsal, güzel bir çalışma stili var. Türkiye'nin her yerinde farklı çalışmaları var ve Fenerbahçe Spor Kulübü'nün de resmi sponsoru kadınlarda. Ee, Birçok sponsorlukları yine olmaya devam ediyor. Orası ayrı. Ancak benim önemsediğim şöyle. Üç ayrı satış modeli var. Birincisi arsa. Klasik arsa satışından bahsediyorum. Ama konut imarlı. Bakın bir şirketle, kurumsal bir şirketle çalıştığınız zaman, kurumsal profesyonel bir ekiple çalıştığınız zaman daha çabuk, hızlı bir şekilde prim yapacak güzel yerler seçiyorlar ve bu güzel yerlerde hızlı bir şekilde prim yapıyor. İkincisi konut imarlı yerleri seçiyorlar. Üçüncüsü de genelde sahil tarafını tercih ediyorlar. İkinci projesi de e, Kat karşılığı arsa satışları, kat karşılığı adı üzerinde kat karşılığı arsa satış nasıl olacak bu? Herhangi bir arsa alıyorsunuz. Onun kampanyaları oluyor. Taksitle ödenme seçenekleri de var. Bu arsanızı yine Arsa ve Ev'le veya Arsa ve Ev'in anlaştığı şirkete kat karşılığı veriyorsunuz. Aldığınız arsayı ve üzerine para vermeden ev sahibi oluyorsunuz. Hani bugünlerde ev almak biraz güçleşti, zorlaştı, hayal oldu. En azından arsa aldığınız zaman, kat karşılığı verdiğiniz zaman ev sahibi olabileceksiniz. Bu gibi avantajı var. Üçüncüsü de normal konut satışı. Bu da arsa ve ev üzerinden yapılıyor. Çeşitli tercihleri var. O yüzden ne yapıyoruz? Arsa ve Ev'in bütün sosyal medya, Instagram ve diğer sosyal medya hesaplarını takip edin. Arsa ve Ev'in müşteri hizmetlerini arayın. Benim özellikle selamımı söyleyin. Kafanıza takılan bütün soruların cevabını oradaki müşteri temsilci arkadaşlarımız size detaylı bir şekilde verecektir. Arsa ve ev konusunda daha önemli çalışmalarım olacak bundan sonra. Özellikle nerelerde satış yapıyorlar ve satış yerlerinde size güzelce yıl boyunca tanıtacağım. Ama şimdiden Arsa ve Evi sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şahsınıza, evlatlarınıza, ailenize selam ediyorum. Kafanıza takılan bir durum olursa yine açıklama kısmına eksperin nokta com'un e, sayfasının linkini bırakacağım. Buradan randevu oluşturabilirsiniz. Birebir istişareler yapabiliriz, konuşabiliriz. Orta yolunu bulabiliriz. Yine Allah nasip ederse <clears throat> yirmi altı Mart, yirmi altı Mart Salı akşamı saat yirmi birde yine Eksper'in üzerinden bir seminerimiz olacak. Bu seminere katılmak isteyen arkadaşlarımıza yine açıklama kısmına link bırakacağım. Orada özel bilgiler paylaşıyor olacağım. Burada konuşamadığımız bilgileri orada daha güzel konuşuyor oluyoruz. Oradaki konu başlıklarımız seçim sonrası para piyasalarında neler bekliyor? Borsa, altın ve gümüş döviz tarafındaki özel bilgiler, kripto para piyasasının geleceği, mülk, gayrimülk ve otomobil sektöründe bizi neler bekliyor? E, piyasaları genel itibariyle nasıl sürprizlere gebe? Bu soruların cevabını vereceğimiz özel bir konuşma alanımız olacak. İşte e, o linki açıklama kısmına bırakacağım. yirmi altı Mart Salı akşamı saat yirmi birde müsait olan arkadaşlarımız bu e, online eğitim seminerine katılabilir. Orada güzel sohbetler yapabiliriz. Kıymetli arkadaşlar, hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.